Şimdi arkadaşlar giyindim. İçime şöyle bir elbise, üstüne trench coat. Çantam zaten burada görünüyor. Şimdi artık ben gidebilirim. Normalde de böyle airfryer'da şey yapmak istiyordum, kek falan, ama bir türlü yapamadım çünkü zaten diyette olduğum için hani yapsam kim yiyecek? Ee, şöyle bir silikon kalıbım vardı. Allah. Şu şekilde bir silikon kalıbım vardı işte. Bunda yaptım dün akşam. Ablama götüreyim dedim, en azından hem e, yer hani hepsi bana kalmaz, hem de bir bakmış oluruz airfryer'da nasıl yapılıyormuş kek diye. Şimdi bunları yanımıza alacağım çünkü kahvaltı yaptım yapmadım mı bilmiyorum. Kahve falan içerken yanında yeriz diye götürüyorum. Şimdi A V M'ye giriş yaptık.
Ama çok sert.
Aa, iyi düşmüş.
Daha beklemek lazım.
Bekletirsin.
Ha var. Ama hangisi güzel? Şunlar güzel gibi.
Yani ıspanaklısını ben yemiştim, güzeldi. Ee, başka zaten sen kıymalı yemezsin.
Ay yok.
Patates de yani bence.
Valla.
Şurada neler varmış?
Hmm, peynirli kruvasan var.
Kruvasan. Ablam tabii ki kahvaltı yapmadan gelmiş.
Sen yiyecek misin?
Hayır, ben kekimden yerim artık.
O zaman ıspanaklı
Şu kıymalı o ıspanaklı.
güzel demiştim bakalım.
Hmm, börek. <laughs> A ve C arasında değil mi bu? I'ya mı bakacağız o zaman? Evet.
Yardımcı olmamı ister misin?
Ispanaklı börek.
Ispanak mı?
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok tamam.
Bir tane isim alayım.
Çağla.
Çağla Hanım.
Teşekkürler. Kekiye bakalım. Nasıl?
Mükemmel.
Beğendin değil mi? Güzel olmuş.
İnanılmaz çok iyi.
Evet. Çikolata lan da ye. O da nasıl bakalım.
Frambuazlı çikolata var sanki.
Yo yok. Onda.
Şu ne?
O da frambuazlıdır. Şunlar çikolatalı olanlar. <laughs> Frambuazlar biraz içe çöktü.
<laughs> Ben onda da çikolata var sandım.
Güzelmiş değil mi? Bir tane büyük kek kalıbı aldım. Bir de ona da deneyeyim ben.
Airfryer güzel yapıyor bu işi.
Afiyet olsun.
Ben bayağı güne geldim.
<laughs> Sorma.
Günüme hoş geldin.
Starbucks'ta gün yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bir kısırımız eksik. Keşke kısır da yapıp gelseydim. <laughs> İşte şunlar çok güzel. Şu sete bayılıyorum zaten. Bu da yeni çıkmış. Evet, o da çok güzel. Şu bardak böyle çay bardağı için bile kullanılır değil mi? Ay şu renkli runner'lar da çok güzel. Amerikan servisi. Şu vazolar da çok güzelmiş. Baksana. Ya şöyle buhurdanlık alasım var ama. Şunu bir göstereyim şöyle. Bu klasik her zaman English Home'un. yüz onla düşmüş. L C Waikiki'deki bu hasır çantaları çok beğendik. Şu da var şöyle. Ama bu da güzelmiş ya. Değil mi?
Bu bayağı iyi.
Evet, benim de hoşuma gitti. Avokadoyu çekmiştim. Adeti dokuz yetmiş beş olunca biz <laughs> arıyoruz şu anda güzellerini ama. Şimdi yemek yemeye geldik. Ben şöyle baharatlımı söyledim. Kremasız tavuk hangisi dedim. Bunlardan vardı. Yanına da makarna değil salata aldım. Ablam da şöyle tabii ki favorimiz olan <laughs> kekiklimizi söyledi. Bir de şöyle bir patates söyledik. Kahve kahve dünyasına geldik. Alışveriş bizi yordu. Yemekten sonra birazcık daha baktık. Sonra kahve dünyasına geldik. Şimdi bir kahve içeceğiz. Ablamın canı waffle çektiği için. <laughs> Şimdi waffle'cıya burada oturduk A V M içinde. Ben de bir iki çatal alacağım dedim. Böyle de görüntüsü çok güzel görünüyor. Biz şimdi sabah uyandık ve oyumuzu kullanmak için şu anda okula geliyoruz. İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar oyumuzu <laughs> kullandık. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Şöyle menüyü de göstereyim. Buranın bu fırında kaşarlı mantarlısına ben zaten aşığım. Şu sabah salatası da çok güzeldi.
Bir menemen, bir tane beyaz peynirli kruvasan, bir tane
Böyle bir tane menemen söyledim ben. Sonra bu kaşarı fırında mantarlı kaşarı söyledik ama <laughs> görüntüsü bu zamana kadar söylediğimizin en kötü olanı diyebilirim. Buraya da ablam şöyle bir kruvasan söyledi. Çok güzel görünüyor. Bayıldım. Hadi artık biz yiyelim, sonra görüşürüz. Bilmiyorum ki ne içelim. Ben yine her zamanki gibi Ice Americano aldım. Ablam da Ice Caramel Macchiato aldı.
English Home'dan falan birkaç parça bir şey almıştım. Bir de böyle kargolarım gelecekti aslında. Bir tanesi hatta dün bir ayakkabım geldi. Çok da güzel, gerçekten bayıldım, göründüğünden daha güzel. Ee, ama onları da diyorum işte kargolarım tabii pazartesi salıya falan ancak gelir herhalde. İşte onları da birlikte açalım diye düşündüm. Şöyle bir kargo açılımı yaparız diye. Bakalım onlar da gelsin. Oh, öyle. Ben şimdi sonra akşam yemeği falan yaparım herhalde. Bugün de böyle kapanır gider. Bakalım hayırlısı. Şimdi şu English Home'dan aldığım böyle Amerikan servisini açalım. Dört tane ve renklerine bayıldım gerçekten. Yani tam yaz renkleri gibi değil mi? Şunlara bakın. Şu turuncusu. Boyutları da bayağı güzel geldi yani, ideal. Şöyle mesela. Bu da pembe rengi. Bunun rengi de çok güzel ve çok canlılar yani. Şu da yeşil. Bu da bu şekilde mavi olanı. Ben bunları gerçekten çok beğendim. Bir de bu e, su torbaları, sıcak su torbası indirime girmişti. Şöyle pomponlu falan. Çünkü sıcak su torbam yoktu burada. İyi oldu bunu almış olmam. Diğer kargolarımı da açacağım demiştim ama o kargoların hepsi daha gelmedi. Büyük ihtimalle akşama doğru falan gelir. O zaman da bu ışık gitmiş olur. Onları da artık yarın çekerim belki diye düşünüyorum. Bakalım. Sonrasında da e, sipariş vermiştim. Yeni listem geldi bu hafta. Şimdi gidelim onlara da bakalım. Evet, hadi bakalım şimdi bunlardan başlayalım yavaş yavaş. Ne sipariş vermişim yeni listeye göre. Hmm. Şöyle bir ekmek söyledim. Yoğurt. Tabii ki laktozsuz olmasına gerek yok ama ben de diğer yoğurtlar şişkinlik yaptığı için laktozsuz alıyorum ben. Kapya biber, bu da sabah kahvaltısında yumurtalı olan kahvaltımda var. Bu da normal biber, salatalara falan, bir de menemen de vardı, ona falan doğrarım diye aldım. Bir de şöyle ton balığı aldım. Ben normalde ton balığı sevmiyorum. Yani tadını sevmiyorum, yemiyorum. Hani listede de şart değil. Yani onun yerine köfte de yiyebilirim, tavuk da yiyebilirim. Sadece dedim ki bir deneyeyim yani hani. Belki dedim damak tadım değişmiştir. Çünkü önceden sevmediğim şeyleri şu an yediğim zamanlarda var mesela. Şöyle bir marul. Sonra şöyle çeri domatesler.
Tabii ki diyetimin <laughs> olmazsa olmazı ananas. Yani bu diyette yediğim kadar hiçbir yerde ananas yememişimdir herhalde. Böyle birkaç tane salatalık. Bir de <laughs> iki tane canım kabak diyet dostu. Bunları şimdi artık ben yerleştireyim. Yeni listeme göre bu, bir de kıyma aldım. Tamam, onu da buradan almadım. Bu şekilde. Hadi bakalım şimdi bu kargoları açalım, içinden neler çıkacak bakalım. Bundan başlayalım. Tahmin ettiğim kadarıyla bu kemerdi. Evet. Şöyle bir kemer, bunu göstereyim. Sonra şunu göstereceğim. Gerçekten buna çok bayıldım yani. Şöyle bakın, renginin güzelliğine bakın. Tam böyle yazın. Bu her şeyle giyilir. Ya o kadar güzel ki. İster kot pantolon, beyaz tişört, ister böyle şık bir elbise altına, her şeyle uyar. Buna bayıldım. Şimdi bunu da açalım. Ya bunun rengine çok bayıldım. Ya zaten biliyorsunuz ben rengarenk bir insanım. <laughs> Renkli şeylere bayılıyorum. Bunu da gördüğümde hemen dedim ki çok güzel ve almalıyım. Şöyle bakın. Önden de böyle duruyor. Çok güzel. Çok şöyle yaz için almak istediğim keten bir pantolondu. Umarım, yani çok aşırı bol olduğu söyleniyordu. İnşallah öyledir. Yanlış beden almamışımdır. Şurada paça detayı da var. Şöyle. Yani görüntüsü şu an için güzel gibi. Bir de deneyince görelim. Şöyle açık renk istiyordum. Bu şekilde bakın. Bakıyorum nereden? Şöyle bir şey var mı? Ha. Hop. Şöyle bir nevresim takımı. İçinde neredesiniz? Yastık kılıfı ve çarşafıyla birlikte. Şöyle açık renk yine bir çarşaf. Şu şekilde yastık kılıfları. Şöyle. Bakın.
Şöyle de yastık kılıfı var işte, iki tane çift kişilik. Bir de şu düğme detayları çok hoşuma gitmişti. Bakın şöyle. Bakalım artık kullanınca nasıl olacaklar. Şimdi bunu bir açalım. Hmm, şöyle yaz için bir tişört almıştım çizgili. Sonra yine aynı şekilde şöyle gri bir tişört. Sonra yine aynı şekilde şöyle ekru bir tişört. Bu ne? Ha, bu da siyah düz bir elbise almıştım. Umarım inşallah bedeni olur. Şöyle bir pantolon. Bir de şu pantolon. Leopar desenli gibi. Bir de bir tane de pijama takımı. Şimdi ilk bu tişörtü bir giydim. Şöyle ekru olanı. Bu medium beden ve gayet güzel bence. Şöyle deseni de çok hoşuma gitti. Direkt giy çıklık bir tişört. Şimdi arkadaşlar şu <laughs> pantolonu da denedim ama yani şöyle paçası kesilelim, detay gidecek yani bakın. Kısa boy sorunsalı mı diyelim <laughs> artık buna ne diyelim. E, otuz sekiz beden aldım bunu. Bu da bir diğer aldığım çizgili tişört. Yani koldan biraz sıktı aslında. Yani diğer kısımları iyi ama kolu birazcık sıktı. Medium'du bu. Bu da böyle diğer bir tişörtüm. Kolu bu şekilde. Bu da medium beden. Şöyle göstereyim. Yakından da bu şekilde. Bu keten pantolonun da böyle bir detayı var <laughs> tabii. Ee, ama yine kestireceğim ama çok kesilmeyecek. Bunun en azından detayı kaybolmayacak. Şöyle bunu da small beden aldım. Bu da kemerin yakından hali böyle. Aldım şöyle. Ya, ayakkabı gerçekten harika. Buna bayıldım bakın. Bu ayakkabım da otuz altı numara ama arkadan <laughs> topukta biraz böyle bir boşluk kalıyor gibi ama olsun. Topuklu gitti yerine pembelerimi giydim. Bakın göstereyim onu. Hemen şöyle. Ben çok sevdim. Yani tam benlik bir şey zaten. Renkli giymeyi de seviyorum. O yüzden bayıldım. Evet, en sona da pijamam kaldı. Bunda medium beden. Şöyle bir pijama. Şimdi bu aldıklarımı da yıkama zamanı tabii ki. Salata yaptım. Akşam yemeğim salata ve köfte olacak bugün. Köfteyi de şimdi airfryer'da hemencik pişireceğim. Et ayarını seçeceğim buradan. Sonrasında dakikasını ayarlayacağım. on yapayım bir. Açar bakarız sonra yine.